Hey, selam. Ben namı değer Mod Kralı. Evet, bu girişi özleyeceğim. Çünkü yeni bir kanal açtım. Bu kanal çalındığından dolayı bazı telif hakları geçersiz sayıldı. Ve reklam yayamıyorum. Reklam yapamıyorum. Kanalın bildiğiniz özgeçmişi senin de diyelim. O yüzden yeni bir kanal açıyorum. Adı Orange Man olacak. Ve o kanaldan devam edeceğiz. Buradaki abone olan kişiler o kanala giderse çok sevinirim. Bu video birazcık kısa olacak ve kanalımın çalınma sebebini söyleyeyim. Biliyorsunuz ki ben bir YouTuber'ım ve birçok uygulamayı test ediyorum. Uygulamaları test ederken Gmail'ım çalındı. Ve bu yüzden de maalesef benim yerime başka kişiler video yükledi. İşte sırf bu yüzden benim kanalımdaki telif hakkı tamamen yok oldu. Bu son videom olacak. Ve bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video çok sade bir video oldu. Evet. Ama kusura bakmayın. Başka yapabileceğim bir şey yoktu. Görüşürüz ve bay bay.